İntikamımı almam lazım. Çok belli.
Ne yapacağım ya? Ya şimdi beraber olsak ha çok çok çirkin demeyeyim de, yani çirkin değil ama şöyle bir şey var. Bazı olayları ya ne yaptığımı bile hatırlamıyorum. Hatırlasam özür dileyeceğim. Ama ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Özür dilemekle olmaz. O eski kral. Onu öyle şeyler yaparsan o senin hakkını ille de alır.
Eski kral ama yani ne yapabilirim? Eski kral olsa verdi. Artık krallık bende. <coughs> Ona mı devredeyim? Ona devredersem eski günlerime geri dönerim. Şimdi iki seçeneğim var. İkisi de kötü.
Şu an bizi dinliyor olabilir. Çünkü onun seçenekleri çok kötü. Değil. Bir şeyleri gitmemem lazım. Gitmem lazım. Neden yardım istesem ya, yok yok. Gitmem değil. Dur, sorun nasıl şimdi?
Driving in the dark, driving in the dark. I'm the bear of the night.
Hadi. Evet, haberlerimize hoş geldiniz. Ayı köyünde çok ciddi şeyler olabilir.
It's time to get
Eski kral geri gelmiş galiba.
It's time.
Olacak iş değil. Ama şu anda kral değil çünkü nerede olduğu bilinmiyor. Ve şu anda gece ve Deep Briar'da gece ayısı partisi yaşanıyor.
Never look In the dark, driving in the dark. I'm the bear of the night.
Benim acilen gitmem lazım.
Dikkat çekersin.
Shadow in the wild,
Bilgilendirdiğin için sağ ol.
surrounded by
Kimseye gözükmemem lazım.
Her an bir şeyler yapıyor.
Her an öyle şeyler değişiyor. Gördüm. Orada biri var.
Hemen saklanmış. Bekle.
Nerede bu?
Ön. Hemen gitmeliyim. Heh, tamam. Kaçtım.
Nerede o? Ben hala girmiyorum.
Sakın bana bir şey söylemeyin. Ben eski kral.
Nerede bu? Neden hep öyle görmeye başladım? En eski
Sakın bir şey söylemeyin bir şey.
Kötü. Ya ne yapabilirim? Söyle. Ona devretsem kendim keşfedeceğim.
Bütün almadan çıktım.
Bu konuyu onunla konuşmalıyım.
Onu almalıyım. Tamam bu.
Büyük ihtimalle buralarda çöllerde.
Şimdi yatacağım.
Çöllerde bir delik göremediğim için buralara bak.
O ne yapsam? Ama buraya
Seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Neredesin?
nereden biliyorum saklanmayı uyutturmadınız.
Kütüphane. Acil bir şey konuşacağım.
Sessiz çok oluyor biraz.
Kütüphane.
Geliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Herhalde bu mağara. Yok.
Ya dur ya, geldim.
Mağara tamam.
Ne oldu?
Kütüphane. Bir şey diyeceğim. Krallığı devredersem şimdi kötü bir şeyler olabilir. Sana devretsem ne olacak? Onu konuşalım diyor anne.
Ben tek başıma duracağım. Ama bana devredersen hayatının en iyi şeyini yaparsın.
Düşündüm de. Yarın sabah buraya geliyoruz. Sen şu mağaraya girelim. Orada bol bol konuşalım. İstersen benim evde gelelim.
Ben senin evine gelirim.
Tamam.
O zaman anlaştık.
Ne yapacağız?
O zaman anlaştık.
O konuyu o zaman konuşuruz.
O zaman anlaştık.
Tamam.
Hadi şimdi git.
Bay bay.
Sakın benim hakkımda bir şey bile söylemeyin.
Söylerseniz şey olur. İnşallah iyi kalpli biridir. Eğer kötü kalpliyse neyse. Şu oyunu bayağı bir eskidi ama
Of, sıkıştım. Of, sıkıştım.
5 saat.
Ne yapmalıyım?
Soru. Haberler neredeydi? Ne yapsam? Ne yapsam da ne yapsam ne yapsam?
Yardım, yardım, yardım.
Ah! Ne oldu?
Sıkıştım.
Demiyorum. Yaklıyorum. Ne yapabilirim? Burada bir duvar var işte. Burada minik bir yer var. Orada minik bir şey var.
Çekil.
Yerde. O çıkıntıdan dolayı geçemiyorsun galiba.
Alakası bile yok. Tacım sığmıyor.
Nasıl? Tacını koy. Tac önemli değil.
Lan tacımı nasıl çıkaracağım? O başka yerde çıkamıyor.
Korkma. Bir şeyler arayacağım.
Ne yapacağım? Tamam, bekliyorum.
Hadi.
Şimdi ne yapmalıyım?
Tabii ki de biliyorum da. Aklıma önceden de gelmemiş değil dedim.
Şimdi ne yapmalıyım? Bence buradan çıkmaya çalış o gelesiye kadar. En azından belki çıkarsın. Onu yapıyorum zaten. O zaman devam et.
Ya neredeydi şu doktor değişik bilmem neyi? Sana ihtiyacım var. Çok gerekli. Bu eritip gitmem gerekiyor.
Ne yapacağım?
Maalesef üzerimde yok. Olamaz. Oo, doğru, sıcak böyle şeyler. Arkadaşım sayılmaz.
Of, ne yapacağım?
En yetkili olan kişiye de gittim. Ama şu an bu bug'ın şeyi yok. Dağın şeyi yokmuş. Elinde kalmamış. Ne yapacağız? Ve bunu yapmak bir yıl, bir ay alıyor. Sadece bir hafta.
Çekilsen bir.
Bir dakika, ben sana vurayım.
Ondan vurursak.
İçeri geçiyorsun. Bir dakika.
İçeri girip vursana, içeri girip.
Bir dakika. Ben de içeri giremiyorum.
Girersin ya.
Girilmiyor.
Vur bana.
Bir dakika. Ben bir bak biliyordum.
Aa, çıktım. Oh be, teşekkür ederim. Krallığı bana devredeceksin değil mi lan?
Oğlum daha artık olmadı. Hadi geç.
Neyse hadi uyuyalım.
Benim evde mi oynayacağım?
Hadi beni bugünlük misafir et ya.
Ben de.
Hiç kafamda değilim. Bir dakika. Bu sas değil miydi? Yani buranın zemini.
Burası mı?
Burası harbiden böyleymiş. Hadi gel.
Hadi. Bugünlük misafirim ol. Evim burada.
Biliyorum.
Hey, o yumurtada galiba kamera var.
Ne yumurtası?
Dur.
Ya o yumurta kamera değil mi?
Uyu. İstersen sen uyu. Ben şöyle güzel akşam yemekleri hazırlayayım.
Değil. Hani ne yumurtası?
Ya yumurta da yok ya. Buzdolabındaki yumurtalardan bahsettim.
Ha bunlar.
Yumurta şeyler var. Aha.
Ha buzdolabındakiler, şimdi anladım, tamam.
Buzdolabında.
Buzdolabının üstünde ne var acaba?
Üstünde bir şey yok.
Üstünde bir boşluk var.
Oraya koydum.
Aa, oraya bir kamera koymuş. Ha.
Evet.
Kapı beyaz bu arada. Neden kapı beyaz?
Evet, ben de anlamadım.
Neyse boş ver.
Hadi uyuyayım.
Ben uyumaya gidiyorum.
Akşam yemeği hazırlayayım ben. Harika olacak. Çok sevecek kesinlikle. Çok güzel menemen.
Menemen yapıyormuş.
Bir dakika, bir şey sormam gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Bir şey doğru uyuyor da. Ne yapsam acısı gitmiş. Acılı yiyorum ama acısız yapacağım. Acısız yapsam daha iyi gibi duruyor. Şuradan yumurtaları al. Çok güzel yumurtalar. Dur. Göl. Hatta menemen yapacağım. Şöyle yumurtayı ısıt. Harika. Pilav yanına. Et, köfte. Of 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 of. Harika bir yemek. Harika bir yemek yaptı.
Aa,
Harika oldu. Şimdi şöyle
Şimdi şu kameraya geç.
Şuramızı koyalım.
Geçemiyorum kameraya.
Pilavlar, yoğurt, ekmek.
Geçtim.
Tamam. Kalkabilirsin. Uyan.
Aa,
Çok güzel yemekler yaptım.
ne yaptın acaba ya?
Sen biliyor musun?
Ha, lan şurayı sen mi yaptın?
Şuraya He.
Fırın nerede? Ah, burada mı pişirdin?
He.
Tamam.
Yarım.
Ah neyleri ya.
Yürü Hatice.
Bu arada birkaç dakika sonradayız.
Ah, tamam. Aldım. Yürü yürü.
Of, Stepane olmak ne güzel. Aa, bir taş geldi.
Hemen aldım.
Gel hadi.
Geç.
Masaya serelim artık bu işi.
Tamam. Gel oturalım.
Ne diyorsun?
Sen de şöyle otur.
Hatta masaya sonraki bölümlerde şey yaparız. Ne? Otur. Tamam oturayım.
Yalnız ben
Oraya sığmaz.
sığmıyorum. Evet.
Buraya gel.
Çıkmışım. Lan yanlışlıkla çıktım. Tamam, buraya. Bir şey diyeceğim. Bence ben sana krallığı devrederim.
Çıkar.
Ama şöyle bir şey.
Bak bunu sonra konuşacağız.
Evet, bir şey konuşacağız.
Of ne yapsak ya?
Şurayı hazırladım, hadi gel ye.
Nyam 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 nyam.
Bütün her yer.
Sura biter. Oo, ne güzel bir şeydi böyle ya. Delirdim. Deli gibi enerji geldi. Masaya çıkmak istiyorum.
İstersen her gün gel.
İstersen
Neyse ben Stepane'nin yanına gidiyorum. Her ne kadar ismi Stepane adı bir kişi daha var. Stepane, ben geldim.
O sırada canlı yayın yeri, tamam mı?
Stepane, yeni kral ben olmak istiyorum.
Devredebilirim.
Stepane, yeni kral ben olmak istiyorum. Nasıl olabilirim? Eğer yeni kral olmak istiyorsan doları sakın arttırma. Ve halkın istemediği şeyleri yapma. Tamam. Bunlar kolay işler. O zaman ben de alabilirim. Ama dikkat et. Korumalısın. Sende Chica var. Doğru söylüyorsun. Onlar köyün kahramanlarında bulunuyor. Neyse hadi bay bay.
O zaman bir Ali o zaman
Bay bay. Of.
Evet. Biliyorsunuz. Sonra bazı televizyonlar varmış.
Televizyona bakalım.
Evet. Krallığı bir kişiye devredebilirim ama yani herkes istiyor bunu da biliyorum. Yani gönüllü olan bir de şöyle bir şey var.
Kral ben olmam lazım değil mi? Bana katılan.
Git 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 git.
Sırada krallar vardır.
Evet. Şimdi bir şey diyeceğim. Ne kadar da şey olsa hani kral birine devretmem gerekiyor. İlk gönüllü kim olsun?
Gönüllü gelsin de. Evet, ilk gönüllü benim bilmeyen yokum. İkinci Stepane eski kralınız.
Evet.
Hadi Stepaneciler hadi. Gücünüzü gösterin.
Evet. Eski kral geri gelecek. O sırada ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Daha planlayamadım bile. Düşünüyorum ama aklıma bir şey geldi. İkinci gönüllü geldi.
Merhaba, benim adım da Sane. Bana oy verin. Birlikte kazanalım. Bu savaş bizim olsun Saneciler. Gücünüzü gösterin. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ben birinci de demiştim. Şu şeyin önüne girmeyin, girmeyin abi, girmeyin, girmeyin.
Ya bu bir yarışma, biz de gönüllüyüz.
Böyle sokuluyorsunuz ya. Neyse.
Tamam, bir şey olmaz.
Galiba ikinci gelsin.
Üçüncü gönüllü gelsin.
Evet, hadi bakalım. Kaplumbağalar. Haydi kaplumbağalar. Kaplumbağa kral. İki köyünde sahip olacağım. Hadi kaplumbağalar, gösterin gücünüzü.
Yalnız fazla sanmıyorum. Üçüncü biraz değişik kalıyor.
Hadi gösterin gücünüzü. Hadi, hadi, hadi.
Dibine girmedim bak.
Hadi bak, sizi çok seviyorum, hadi. Sizi o kadar seviyorum ki.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Abart.
Sizi o kadar seviyorum ki. Hadi gücünüzü gösterin. Ya, ya.
Yeah. Tamam hadi sen de gidebilirsin.
Of, ne yapsam? 15 dakika sonra. Of. Artık yeter. Artık bir konu. Artık biri bulmalısın.
Tamam. Düşündüm zaten. Ama haberler bugün şey değil. Hadi dur bir dakika. Telefonuma şey geldi. Haberler müsait, gel yürü. Yürü. Yürü.
Tamam, haberlere.
Haberlere. Neredeyiz lan? Tek televizyon izleme yeri orasıymış.
Hı hı.
Gece ayısı mı olacak?
Geç hadi.
Gözükmem ki öyle.
Evet, kapalı.
Bir şeyler aç. Gece ayısı aç. Gece ayısı.
Pozları böyle. Sen de.
Evet. Bugün size çok güzel bir haberle geldim. Yeni kral seçildi.
Aa!
Bunu hepiniz de merak edeceksinizdir. Yeni kral eski kral olacak.
Aa!
Yani eski huzurluk geri gelecek.
Yeah. Yeah.
Buna göre maalesef diğer oylamalar elendi.
Yeah. Hayır dur.
İzleyebilirler.
Ben...
Normal. Aa, pardon. Oylamaları unuttuk. Oylamalarda kim seçilecek bilmiyorum.
Aa!
Ama inşallah iyi bir seçilir. Ya sizin seçtikleriniz kötü değil mi? Bilmiyorum. İyi günler size de.
Oylamalar mı geliyor?
Evet. Oylamalar. Oylamalar.
Yarın sabah yapılacaktır. Meraklıysanız uyuyamayabilirsiniz. Evet, ben de normalde. Bir dakika.
Yayın bu kadar mı?
Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Bu kadar. Yarın yine yayın açacağız. Ama haberciler izin vermesi maalesef. Sonraki akşam veya sonraki güne geçecek.
Hadi bittiyse bitti de.
Ve bay bay.
En el agua.
Demek ki oylama yapılacak. Oylama mı yapılacak? Sen çıktın lan haberlere.
Evet.
Oylama yapılıyor. Oylama yapılıyor. Benim oyum Sane'ye.
Tamam.
Benim oyum Kaplumbağa Kral'a.
Ben o kadar yeşil olduğu için
Benim oyum eski kralımız.
eski kral.
Benim oyum eski kralımız.
Benim oyum ise yine eski kral. Eski kral.
Benim oyum yok. Ben oy vermeyeceğim. Yarışmama gelecek var mı? İki kişiyle yarışma olmaz.
Çok kere aynı sözler de sende. Evet, herkese oyumuzu aldık. Şimdi canlı yayına
Evet. Yeni oy. Sen kime veriyorsun oyunu? Bence herkes kazanmalı. Bence herkes denenmeli. Bence Sane. Çünkü bana çok benziyor. Bence gaz maskesi spor. Seni geçebiliriz. Bence herkes kazanmalı.
Evet, oylamalar bu kadardı. Her yayın başlıyor.
Evet.
Ben
Sonra herkesin oyları belli olacaktır.
Herkes televizyon başına geçebilir.
Lütfen kimse üzülmesin. Herkesin oyları sonra belli olacaktır.
Televizyon başına geçmeyi unutmayın.
Tüm köy duymuş.
Stepane bana oy ver. Sana oy vereceğim, merak etme. Ah, hiç kazanacağım gibi gelmiyor. Beni nasıl seçmezler?
Kazanan belli olacak arkadaşlar. Kazanımını. Kütüphane 2.
Hayır. Kazanan daha yok ki. Yuu, yuu, daha oylar belli olmadı ki.
Doğru. Bir dakika. Bir dakika, oylar belli oldu.
Olmadı.
Ana. Kusura bakmayın. Neyse, ben kapatayım, yanlışlıkla yayın açılmış. O yüzden bak.
Gel. Of, ne yapsam? Of, ne yapsam, delireceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İkinci bölüm için like. Like.
Like.
Bir like alırım artık.
Like.
Hey dur. Like attın mı? Abone oldun mu?
Tamam o zaman.
He, attın mı? Günahını attığım için özür dilerim.